Merhaba, ben Ege. Bu videoda sizlere heyecan verici bir artırılmış gerçeklik projemizi tanıtacağız.
Ben Tarık. Dijital sanat ve matematiksel şekillerin birleştiği bu çalışmada birlikte olacağız.
Ben Kerem. Şimdi gelin hem sanatı hem teknolojiyi bir arada deneyimleyeceğimiz projeye göz atalım.
Projemizde Adobe Aero'yu kullanarak küp, küre, piramit gibi temel geometrik şekilleri dijital sanata dönüştürüyoruz.
Özel olarak seçtiğimiz bu matematiksel formlar arttırılmış gerçeklik teknolojisi sayesinde gerçek ortamda canlanıyor.
Bu sayede hem geometri bilgimizi pekiştiriyor hem de yeni bir sanat perspektifi kazanıyoruz.
Geomart UT diye bir seri olarak sergiliyorum da ve en son Geomart UT 7 sergisi AKM'deydi ve burada aslında onlara birer heykelsi ve strüktürler yarattım. Görüntüleme yüzeyini bir projeksiyon alanı gibi yapıp insanların karşısında sadece izleyici gibi bir şeyden öte aralarında gezebilecekleri, dolaşabilecekleri. Burada dile getirilen şeylerden bir tanesi, daha doğrusu belki de fark edilen şeylerden bir tanesi bunların dekoratif bir öğe olması gibi bir çizgi oluşabilir. Yine çizgi çiziyoruz, yine nokta yaratıyoruz, yine yuvarlak yapıyoruz ya da yani fakat bunları farklı renklerde, farklı dinamiklerde yapıyoruz. Sırf bundan ötürü de yine terminolojide olan bir başka sorun olan yeni medya meselesine bir alternatif düşüncem geçerli açıkçası. Yaklaşık 2-3 seneyi devam ettiren bir çalışmanın neticesinde ele aldığım 23 değişik geometrik deseni analizleyerek, matematiksel denklemlerini bularak ve bunlara ilgili kodları yazarak oluşturduğum bir takım animasyonları nasıl yaptığıma dair bir kitap üzerine çalışıyordum.
Amacımız matematik ve geometrik şekillerin estetiğini ön plana çıkaran özgün sanatsal çalışmalar üretmek.
Küpün dönüşü veya bir yıldızın dönüşü gibi animasyonlar arttırılmış gerçeklik ortamında izleyicilere farklı bir bakış açısı sunuyor.
Dijital sanat öğelerini kullanarak hem görsel bir şölen hazırlıyor hem de yaratıcı ifademizi geliştiriyoruz.
Adobe Aero aracılığıyla Move, Spin, Rotate, Bounce ve Scale gibi hareketleri şekillerimize uyguluyoruz.
Her geometrik şeklin farklı bir harekete sahip olması projemizi daha zengin ve ilgi çekici hale getiriyor.
Bu dinamik animasyonlar şekillerimizi birer sanat eserine dönüştürerek izleyenlere unutulmaz bir deneyim yaşatıyor.
Projemizi tamamladıktan sonra oluşturduğumuz dijital sanat eserlerini gerçek mekanlarda artırılmış gerçeklik olarak sergiliyoruz.
Telefon veya tablet ekranında gördüğümüz bu üç boyutlu şekiller canlı bir sergi deneyimi sunuyor.
Hatta video kaydı alarak bu sanal sergiyi sizlere YouTube kanalımızdan da ulaştırıyoruz.